Bakın şimdi milli eğitim kimlere emanet?
Milli Eğitim Bakanı son derece laiklik karşıtı bir çizgiyi kendine bayrak etmiş. Bir takım tarikatları mutlu etmek için, onların oylarını devşirebilmek için Türkiye'nin geleceğine yönelik bir sabotaj içerisindeler.
Sizin tarikat, cemaat dediğiniz, bizim S T K dediğimiz yapılarla, onlarla da protokol yapmaya da devam edeceğiz.
FETÖ'nün abisi, FETÖ'nün ablası vardı ya, FETÖ taktiğinin, cemaat tarikat taktiğinin Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşbirliği ile okullarımızda uygulanmaya çalışıldığını görüyoruz.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin cemaat ve tarikatlarla protokolü savunmuş, tüm eleştirilere rağmen yenilerini yapacağını da açıkça söylemişti. Bu kez de Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı arasında Değerler Eğitim Protokolü imzalandı. Diyanete göre rol model olan üniversite ve liseye giden genç gönüllülerle ilkokul üçüncü ve dördüncü sınıfa giden çocuklar buluşacak. dört ay boyunca her hafta sonu birlikte zaman geçirip dini sohbetler yapacaklar. İstanbul Valiliği İl Müftülüğü'nden okullara yazı gitti.
Diyanet İşleri'nin içerisinde yerleşmiş tarikat ve cemaatlerin organizasyonunun olduğunu da biliyoruz. Çocuklarımızı tarikat ve cemaatlerin potansiyel müridi olarak görüyorlar.
Değerler Eğitim ismi verilen proje İstanbul ve Ankara'nın da aralarında olduğu on pilot ilde on Şubat'ta başlayacak, on Haziran'a kadar sürecek. Diyanet faaliyet rehberini de yayınladı. Kız çocukları üniversiteli ve liseli ablalarla, erkek çocukları da abilerle Diyanete bağlı merkezlerde, camilerde bir araya gelecek, ders çalışacak, dini sohbetler yapacak. Eğitimciler dini eğitim verecek, üniversite ve lise öğrencilerinin yetkinlikleri neye göre belirlendi diye soruyor.
Öğretmenlerin yapamadığı neyi yapacaksınız? Yetkinliğinin ne olduğunu bilmediğimiz, kim oldukları belirsiz kişilerle çocuklarımızı bir araya getirmek pedagojik anlamda çok tehlikelidir.
dört ay boyunca cumartesi pazar günleri uygulanacak programda dikkat çeken bir başka detay. Gerekli görülmesi halinde projeye katılan çocuklarla hafta içi ders saatleri dışında o haftanın anlam ve önemine uygun ziyaretler gerçekleştirilebilir deniliyor. Küçük çocuklarla nereye gidileceği ise belirtilmiyor.
Bu çocuklar Milli Eğitim Bakanlığı'na emanet edilmiş çocuklar. Bu çocuklar öyle dışarıya bir yere götürülemezler. Bunların gidip gelirken bile güvenlik riskleri var.
Belki bir bakacaksın ki bir türbe ziyareti gerçekleşecek. Mezarlık temizletmeye götürecekler. Çocuklardan bahsediyoruz.
Eğitimcilere göre tehlike büyük, laik ve bilimsel eğitimden giderek uzaklaşılıyor. Çocuklar tarikat ve cemaatlerin eline bırakılıyor.
Bu uygulamaları yalnızca pedagoji bilim açısından, eğitim bilim açısından değerlendiremeyiz. Cumhuriyet'in, Atatürk'ün eğitim felsefesinin taban tabana zıttı uygulamalar bunlar. Çocukları korumak, vatanı korumaktır.